Akrep burçlarına zor derler.
Vallahi ben akrepleri seviyorum ya.
Hı hı.
Yani zordur da yine böyle bir e, zor gün dostudur.
Öyle ben severim akrep burcunu. Hı hı.
E, psikoloji muhteşemdir.
Akrebin dostluğu muhteşemdir. Düşmanlığı da bir o kadar şaheserdir ama yani.
Evet. Bir de hani bazen durumlarda zor duruma düştüğün zaman bu ekonomik de olabilir. Bakın insanların utanacağı bazı durumlar vardır. Düştüğün zaman seni en iyi anlayan akrep burcudur biliyor musun? Yani iyisiyle kötüsüyle kabul ettiği için bence insanın zor günleri için bir tane akrep burcu dostu olması gerekiyor.
Evet. Benim çok var etrafımda.
Yardımcı olmasına gerek yok. Sadece seni kabullenişi, sohbeti bile sana yeter. Düşünsene bak Başak'a bunu anlatıyorsun. Dı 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 dı, kafanın etini yiyor.
Ay Başak çok eleştirir ya.
Ulan biz sana onu mu sorduk kardeşim? Yani başımıza...
Ay Başak deyince tüylerim tiken tiken oldu.
<laughs>
<laughs> Gerçekten ya seni oturduğu yerde seni eleştiriyor. Seni eleştirirken birden kendini eleştirmeye başlıyor. Kendini eleştirirken birden annesini babasını eleştiriyor falan. Ya ay yeter falan içim şişti diyorsun.
Vallahi işte bitmiyor.
Mesela oğlak öyle şey yapmaz. Yani oğlak fikrini sormadan oğlak bir insanı eleştirmez.
Oğlak o kadar değil.
Oğlak fikrini sorarsan ama mesela aptallık yap yap yap. Sonra oğlan sence ne oldu dersen oğlak oğlağı o zaman dinleme bence intihar edersin yani.
Şimdi bak Oğlak kendini evet çünkü bak şimdi Oğlak'ı şöyle kullan. Oğlak seni bir yerden bir yere çekmeye çalışır, yükseltmeye çalışır.
Evet.
Yani Başak gibi her şeyini eleştirmez. Seni yükseltmeye, toplumun içinde saygınlık kazandırmaya çalışır.
Hı hı.
Dolayısıyla bence her başarılı erkeğin yanında bir kadın var filan, yanında mı arkasında bir yerde kadın var diyorlar ya.
Evet.
Bence o Oğlak burcu işte. Çünkü o seni böyle yükseltmeye çalışacaktır.
Hı hı.